Otomacera kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar satıcı yalanlarından bahsedeceğiz. Şimdi herkes iyi kötü araç almıştır, satmıştır arkadaşlar. Ne hikmetse her araç yağı yeni değişmiş olur. Antifrizi yeni konulmuş olur. Aküsü yeni değişmiş olur. Triger kayışı arkadaşlar tamamen yeni değişmiş olur. Ya arkadaşlar bunların hiçbirine inanmayın derim ben size. Eğer inanırsanız başınız çok derde girecektir. Yani kesinlikle inanmayın. Trigeri değişti, yağı değişti, şunu değişti, bunu değişti. Kesinlikle arkadaşlar kontrollerini kendiniz birebir ustalara yaptırın derim. Evet, şurada görmüş olduğumuz yerde Tofaşların, Doğanların triger kayışı bulunuyor arkadaşlar. Bu triger kayışı 4 yıl gidiyor. 20 bin 30 bin kilometre arasında da arkadaşlar değişim yapılıyor. Bunun değişimine özen gösterin. Eğer özen göstermezseniz arkadaşlar araç bunu kopartacaktır. Koparttıktan sonra şurada görmüş olduğunuz gibi motor sibopları var. Motor siboplarını bükecektir arkadaşlar. Kapak açılacak. Tekrar sibop ayarları yapılacak. Yeni siboplar çakılacak arkadaşlar. Yani bunların yaşanmasını istemiyorsanız triger kayışınızı mutlaka kontrol ettirin. Bakmayın siz bazı insanların yeni değiştirdim, şöyle değiştirdim, böyle değiştirdim. Faturasız hiçbir şekilde bunlara güvenmeyin arkadaşlar. Yani bu tüm araçlarda çok önemlidir triger kayışı. Mutlaka baktırın arkadaşlar. Onun haricinde radyatör arkadaşlar. Radyatörün bakımlarını da yeni yaptırdım diyebilirler. Ama siz siz olun. Antifrizsiz bunları kullanmayın. Antifriz mutlaka olsun arkadaşlar. Antifrizsiz dediğim gibi sakın kullanmayın arkadaşlar. Eğer normal suyu kullanırsanız motor bloklarında küf ve pas yapacaktır zamanla normal su. Antifrizli kullanırsanız bunları hiçbir şekilde yaşamazsınız. Bir tıkanıklık yaşamazsınız. Ya bunun kontrollerini de şurada su deposu var. Bu su deposu var arkadaşlar. Su deposuna sakın su var diye güvenmeyin arkadaşlar. Bu fazlalığı atıyor oraya. Mesela bunun suyu dek. Bunun yani kontrolünü şu kapağı açarak kendiniz yapın yani. Suyu eksikse bunun mutlaka hararet yükseltir arkadaşlar araç. Yani suyu eksikse, tam değilse hararetin yükseldiğini göreceksiniz. Tüm ayarları dek olursa olsun. Suyu veya antifrizi eksikse mutlaka harareti yükseltecektir. Bunun kontrolünü su deposundan değil, görmüş olduğunuz gibi bu kapağı açarak yapabilirsiniz.
Radyatörün kontrolünü de bu şekilde sağlayın derim. Evet, akümüzü de arkadaş yeni almış gerçekten. Daha yeni tarihleri falan baktım. Güzel yani, ince ince akü. Bu aküler de düştüğü zaman genelde yazın sorun çıkartmaz arkadaşlar size de. Kış geldiği zaman aracınızı uzun sürede çalıştırabilirsiniz. Belki de hiç çalıştıramayabilirsiniz. Akünün ölüp ölmediğini de buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu aküyü de arkadaşlar bakımını nasıl yapacağız derseniz, her yıl elektrikçiye düzenli olarak şarja verirseniz o suyunu falan tamamlayacaktır. Güzelce şarj edecektir arkadaşlar. Akünüzün ömrü oldukça uzun gider. Buna da dikkat ederseniz siz karlı çıkarsınız diyebilirim. Gelelim motor yağına arkadaşlar. Motor yağının kontrolünü de bu şekilde şeyle yapıyoruz. Yağ çubuğuyla yapıyoruz. Ama bunu siz anlayamazsınız arkadaşlar. Yağ olsa da yağın eski olup olmadığını. Yeni aldıysanız aracı mutlaka yağını değiştirin derim ben. Filtresini şurada görmüş olduğunuz gibi filtresi var, yağ filtresi aşağıda. Filtresini, yağını mutlaka kendiniz değiştirin ve emin olun derim. Aracı satın aldığınız kişi vay ben değiştirdim, vay ben şöyle yaptım, vay ben böyle yaptım. Kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Bunların kontrolünü birebir kendiniz yapın derim. Onun haricinde uzun yola bu araçlarla bu kontrolleri yaptıktan sonra gönül rahatlığıyla gidebilirsiniz arkadaşlar. Size bir sorun çıkartacağını sanmıyorum. Lastiğiniz, tekeriniz güzelse size hiçbir problem yaşatmaz. Ama bu söylediklerimi birebir mutlaka ve mutlaka kendinize yapın. Kendiniz yapın. Tam aracı satın aldığınız kişiye kesinlikle itibar göstermeyin bu konularda. Çünkü genelde yalan söyleyecek değil yani. O şunu yaptım, bunu değiştirdim falan feşmekan. Yani bu söylediklerimi dikkate alırsanız arkadaşlar siz karlı çıkarsınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.